Bugün bu bölümde çok kötü şeyler oldu. Üç kere öldüm. Kafayı yiyecektim ya, kafayı yiyecektim. Harita yoktu ve kayboldum resmen. Ya evimi bulamadım, kafayı yiyecektim. Neyse arkadaşlar, bir tane koyunumuz gitti. Nerede hiç bilmiyorum. Değişik bir hayvan vardı. Böyle resmen bize saldırdı. <laughs> İlk defa görüyorum. Evet, yeni bölüme hoş geldiniz. Hadi devam ediyoruz. <sighs> Evet. Bu videoyu çok beğendiniz bu arada. İkinci bölüm hemen çekmek istedim üstüne. Evet. Durum böyle. Duydunuz mu? Çok korkuyorum var ya, çok korkuyorum. Hayatımızı riske atıyorum arkadaşlar. Hayatımızı riske atıyorum arkadaşlar. Dur dur dur. Aa, bir tane yatak lazım. Yatak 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 yatak. Ee, nerede nerede? Gördüğünüz gibi burada bir tane... Korktum lan. Oha. Öldürsem onu ama ölürsem yatağım yok ya. Çok riskli bence. Aa, geliyor bir tanesi. Aa! Yok, kapat. Aa, yanımıza geldi. Gittikten sonra hayatımızı risk attıktan sonra güzelce hayatımızı riske atıyoruz. Gel lan buraya. Gel lan. Oh, oh. Oh. Olamaz. Oha. Kayboldum. Oha. Ya moralim çok bozuldu. Ben neredeyim ki şimdi? Hapı yuttuk. Gece gece. Of. Ya çok kötü oldu ya. Ya burası... Of. Durmayın, zaten kötü durumdayım. Evet. Evet evet. Ya moralim çok bozuldu ya. Çok kötü oldu. Hadi. Ölmezsem tabii ki de. <laughs> Hemen gelin. Aa! Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Oyunu kapattım. Ama kaydetmedim. Bu yüzden bir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Hile mi bilmiyorum ama <laughs> hiç umursamıyorum çünkü çok kötü durumdaydım. Bir şeyden korkmuyoruz, devam ediyoruz hayatımıza. Yatak istiyorum. <gasps> Sen dışarıda ne yapıyorsun? Çık! Kötü! Kötü seni. Oha. Ah. Hep senin yüzünden biliyor musun? Git. Şunu bunun yanında patlatsam ne olur acaba? Patla. Patla crazy boy. Patla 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 patla.
Patla. Oo. Oh. Aha, bloke oldum. Yeminle bloke oldum. Şunu öldürmemiz lazım. Evet. Nice. Nice. Evet. Vermedi. Neyse. Moralimizi bozmuyoruz. Neredesin? Neredesin? Bu ne? Oha. Lan. Giyinmiş versiyonu. Oh, ölmek istemiyorum. Hayatımızı çok fazla riske atıyoruz. <sighs> Çok kötü durumdayım. Çabuk. Çabuk. Elimizde tavuk vardı. Onu pişirmemiz lazım. Oyelerin oyesi, oyeleri görmüşler, oyeleri öpmüşler. Dans yemeği, oye. Evet, tavuğumuz hazır. <sighs> Evimizi büyütmemiz lazım. Canımız dolmuyor. Neden? Çünkü yemek. O tavuk verdi bize. E, şey, e, yumurta. Al sana da. Ama unuttum. O bebek daha. Dur bekle.
Bekledikten sonra güzelce bekliyoruz. Bekliyoruz.
Oye. Bakalım neler var dışarıda. O kötü adam var mı orada? Nerede? Where are you? Oha orada. Oha ona saldırıyor, gördünüz mü? Ay o saldırmıyor. Ya bunlar niye ölmüyor? Güneşte ölmüyor mular mı bunlar? Bence burayı dolduralım. Temiz olsun, tamam mı? Böyle güzelce temiz olsun. Bence burayı var ya full cam yapalım böyle. Şey olsun. Estetik olsun. Estetik. Diyoruz. Camlı camlı. Oye. Evet, arkasından gidelim orada. Gördünüz mü nasıl bakıyor? Cin cin gibi. Cin. Oh oh. Lan çok güçlü. Oh çok güçlü. Çok güçlü. Ya nasıl saldırıyor böyle? Bence bunda bir şey var arkadaşlar. Beklememiz lazım. Yemeğimiz var mı? Neyse bu var sadece. Ya orada bekliyor. Bir şey yapmamız lazım. Böyle devam edemez. Gitmiyor da. Ya nasıl bakıyor? Aa. Ya nasıl? Ya! Buraya yazıyorum. Bugün bu adam, bu, bu psikopat adam ölecek. Evet. <gasps> Ay, minnoş seni. Merhabalar küçük köpek. Ya üstümde şey yok ama. Of, ben köpek istiyorum ya. Aha bir tane tavuk var. Nice. Gel buraya. Gel gel gel.
Gel sen gel. Dur bekle. Burayı öncelikle açmamız lazım. O iyi. Gel tavuk bey. Gelemiyor musun? Gel. Aa dur bekle tamam. Çözdüm. Gel. Heh gel. Ya siz çıkmayın dışarıya ya. Gel gel. Gelin buraya tavuklarım benim. Al sana. Al. Al. Şimdi kapat burayı. No, çıkma. Vallahi geberdim. Çıkma. Çıkmayın. No, çıkma. Hepsi dışarıya çıkıyor. Seni öldürmem lazım. Thank you. Ee, ipimiz nerede? Yok. Neyse sıkıntı değil. Al. Heh. Al. Bebek. Bebek time bebek. Bu olmuyor olmuyor. Ha, yaptı diye. Oy. Sıkıntı değil. Sen niye yalnızsın böyle? Niye yalnızsın öyle orada? Niye yalnızsın sen orada? Teşekkür ederim. Hmm. Buradan balık toplayabilirim aslında. Oha, gördünüz mü? Suyun içinde bir şey var. Arkadaşlar bunlar bir şey veriyor mu? Bu bir şey veriyor mu bize? Oha, bu ne lan? Aa, bir şey verdi. O, o ben korkuyorum. Ay. <gasps> Ölme, ölme sakın ölme. No. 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 <laughs> No. Ben neredeyim ki şimdi ya? Of. Hadi hadi. Bulduk. Sonunda. Gördüğünüz gibi camlar yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Tamam mı? Çaktırmayın tamam mı? Bak gıcık olmayın bana. Çünkü vallahi döverim sizi ha. Bir tanesi orada geberiyor. Oye. Aha. Abo. Çok güzel. Arkadaşlar yatağımız oldu. Yatağımız var. Uy. Tamam. Yatağımız var artık. Sonunda. Minnoşlarım minnoşu. Oye. Ee, gidip. Aha. Oha. Oha bebek. Aa, bu, bu kapıyı açtığınız hemen geliyor. Gördünüz mü? Bak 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 geldi geldi. Hii. Aa. Fitne fesat seni.
Evet, devam ediyoruz. Uyuyamıyorum çünkü yanımızda şey var, canavar var ya. O ses ne? Duydunuz mu? Ben korkuyorum ya. O bebek nerede? Bir tane bebek vardı bir yerde. Aa, çekil. Ah. Ya uyuyamıyorum. Git. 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 Hayatımız sonuna kadar burada geçecek arkadaşlar. Uy, we like that. Şuraya da mı cam açsam acaba? Tamam, hiç kimse yok gibi sanki. Ya yanımızdaki kim? <gasps> Oh. Oh, çok güçlü. Tamam, hadi çabuk. Uyumamız lazım şimdi. Oh. Ya öldürdüm ama. Uf. Bir tane daha mı var? Kim? Yok kimse. Tamam. Kaç. Geliyor. Bunun bebeği vardı. Ben bebekten çok korkuyorum. Ya kim ya? Vallahi artık sinirlendim. Sinirlendim artık. Yeter. Bıktım. Etraftaki gezen kim? Hiç kimse de yok. Bu. Tamam, gel lan buraya. Gel lan buraya. Sinirlendirdiniz beni, yeter. Uyumak istiyorum. Ya. Ya yeter. Ya niye olmuyor? Şu aşağıda mı biri var? Yok, hiç kimse yok. Burada yok. Burada yok. Yok yok yok. Yeter. Yok olması lazım. Acaba çat, çatının üstünde mi biri var? Yok. Ya. Vallahi yeter ya. Gündüz oldu, sabah oldu. Günaydın. <gasps> Oha, o ne? O neydi öyle? Gördünüz mü?
Ne olduğunu çözemedim. O neydi? Ah, saldırdı ama o neydi bilemedim. Baksam mı dışarıya? Acaba onun yüzünden mi uyuyamadık? Çünkü uçuyor ya belki de. Dur bekle. Belki de... Ay, abo! Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Geliyor. Geliyor. Dur bekle. Tamam. Bu ne? Saldırıyor resmen. Bunun yüzünden uyuyamadık o zaman. Bunu öldürsek ne olur acaba? Ama ne zaman gidecek? Böyle gezsek ne olur acaba? Böyle. Nerede? O gitti. Ay o burada. Neredesin küçük meşan çocuk? Aa, burada gel. Saldır bize gel. Buradayım. Gel. Gel gel buradayım gel. Gel minnoşum benim. Nerede lan? Oha kayboldu. Oha. Kaybettik. Neredesin? Gitti mi? Dur bekle. Belki de şimdi olur. Çünkü gitti. Ha, bak gördünüz mü gitti. Şimdi yağmurun yüzünden uyuyamıyoruz. Oy kafayı yedik. Tez güzel kafayı yiyoruz. Oy. <laughs> Ama. Ama orada da var minnoş. Ya çok tatlılar. Ben bunları öldüremem ki. Çok tatlılar. Of. Tamam. Neyse. Şimdi tavuklarımızı bir sürü tavuk, tavuk yapmamız lazım. O özür dilerim pardon. Al sana. Al. Dur bekle. Küstü bize la. Bir de küsüyor. Hı? Niye olmuyor? Heh oldu. Tamam. Heh. Cici. Evet. Hii, koyunumuz nerede? Nerede? Nereye gitti? Ya of. Neyse. Çok fazla tavuğumuz olacak artık. Şu ipi almam lazım oradan. Böyle. Uf, çok korkuyorum ya. Ah, bu şey sandım. No, no, no.
Üf, geri zekalı. Gel. Gel. Ya uğraştırma beni şimdi gece gece ya. Tamam mı? Gel buraya. Üf, vallahi yeminle hepiniz geri zekalısınız ha. Çıkamadım. Heh. Yeter ya. Evet, bir sürü bebeğimiz oldu. Evimizin üstünü... Bak yine o ses geldi. Üf. Aslında dışarıya çıkmak istiyorum. Çoktan çıkmamıştım. Bakalım neler var. Evet. O şey var mı? Canavar var mı yukarıda? Yok. Sanki. Oha. Kocaman örümcek var orada. Bloke oldu. Neyse bence var ya ne yapalım biliyor musunuz? Uyuyalım. Oh sonunda. Sonunda. Bence odun toplayalım. Hadi bakalım. Evimiz kocaman olsun. Beni kritik etmeyin, tamam mı? Şimdi böyle sade bir şey yapıyorum. Çok basit bir şey yapıyorum. Çünkü sadece şimdilik böyle olsun. Heh. Bence daha iyi oldu böyle. Dur bekle bekle bekle. Böyle. Heh. Böyle daha iyi oldu. Süper. Tamam. Okey. Güzel. Güzel oldu böyle. Şunu da çıkartalım. Başka bir yere olsun. Bence gözümüzü ağrıtıyor. Bence buraya koyalım. Buraya. Heh. Burada olmasın bence. Çünkü gözümüzü çok ağrıtıyor. Bir de burada olsun. Dur yok gözükmesin bence. Dur. Bekle. Böyle. Hı. Yanıyor mu? Evet yanıyor. Tamam arkadaşlar. Şimdilik oyunumuz bu şekilde. Tavuklarımız var sadece. Koyunumuz kayboldu. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. İç, içi de çok güzel bence. Çok güzel. Minnoş bir ev ya. Seviyorum. Evimizin ismi de Lila olsun, tamam mı? Lila evimiz. Bir tane tavuğumuzun ismi de Lolo olsun. Lolo Crazy Boy. Kapatalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. <laughs> Evet. Böyle devam ettik. Üç kere öldük. Ama üç kere hile yaptık. Ama sıkı. Bence evimiz güzel oldu. Ben beğendim. Ama sadece renkler biraz kötü. Ve çatısını yapamıyorum. Onun şeylerine bakmam lazım. Ama güzel ya, ben sevdim. Böyle. Güzel. Biz minnoş oldu bence. Ve arkasına böyle özel bir oda yaptık. Mutfak yaptık. Çok güzel. Evet, devamı gelmesini istiyorsanız part üç. Acaba neler olacak? Çok merak ediyorum. Bu bölümde çok kötü şeyler oldu. <laughs> Ama toparladık. Evimizi yaptık. Bir tane koyun kaybettik. Ama sıkıntı değil. Bir sürü tavuğumuz oldu. Lolo tavuğumuz oldu. Lila evimiz oldu. Evet. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Ben sizi burada bırakıyorum. Kızımı on beş dakika sonra almaya gidiyorum. Hadi bay bay. Çok seviyorum. <laughs>